Tabii ki hüzün var. Özleyeceğiz bir dahaki seneye kadar. İnşallah çabuk geçer, yine geliriz. Bana göre her yerde Türk lazım. Ülkenin her yerinde, Avrupa olsun, Almanya olsun, Fransa olsun. Biz de orada yaşadık, büyüdük. Çok kolay değil bir yeri terk edip gelmek. Nere olursa olsun. Düzenimiz var. Almanya'da da tabii ki zorluklar var. Zorluk var. Yani orası da ucuz değil. Diyenler var. Birkaç aylık maaşımla ev alırım ben oradan. Öyle kolay olsa zaten herkes almak ister. Öyle bir şey yok. Yani orada da çalışıyoruz, didiniyoruz. Biz orada mesela dışarılarda yiyip içmiyoruz, gezmiyoruz. Biriktiriyoruz, geliyoruz vatanımızda her şeyi yapıyoruz. Tabii burada görenler sanıyor ki biz orada da öyleyiz. Rahatız, yiyip içiyoruz, harcıyoruz. Öyle bir şey yok. Çalışıyoruz, didiniyoruz, biriktiriyoruz ve vatanımızda harcıyoruz. Vatanımızın değerini bilelim. Türkiye'mizin değerini bilelim.
Fiyatlardan dolayı gurbetçi olunca işte fazla istediklerini gördüm. Ama o da herkesin kendine bağlı, alıyor mu almıyor mu. Ben elimden geldiği kadar indirmeye çalıştım. Hüzünlüyüz tabii ama 3 gün, 3 sene sonra geri dönüş var inşallah. Her sene gelemiyorsun. Çünkü Almanya'da da şartlar zorlaştı. Yoruluyorum. Çünkü ben ana işim var, ek işim var. Haftanın 6 bazen 7 gün çalışıyorum. Ev izin parasını biriktirmek için. Bir izne gelmek nereden bakarsanız 8 bin 10 bin euro para. 10 bin euro net gitti. Almanya'da almadığımı burada alıyorum. Param Türkiye'de kalsın diyorum. Katkı olsun diye.